Getir abi şimdi siz taşıyın dedi.
Arkadaşlar şimdi hazırlıklar başlıyor. Birazdan Yağmur'a sürpriz doğum günü partisi yapacağız.
Hemen uçmam lazım.
Hemen uçmamız lazım. Evet, haydi gidelim.
Haydi başlıyoruz.
Haydi bismillah. Yap yap yap. Hadi.
Haydi gelin.
Yağmur Hanım, böyle partneriniz olduğu için çok şanslısınız ha.
Ben de seninle konuşacaktım dedi. Tam iyi bir şey söyleyecekmiş gibi oluyor.
Tamam. Yağmur! Hadi yine çok fazla. Ben gidiyorum.
Yağmur, tekrardan iyi ki doğdun. Hayranların şu an sana e, doğum günü mesajları gönderiyor. Onlara ne söylemek istersin?
Canlı yayındayız.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten. Her yaşın ayrı bir güzelliği vardır derler. Ama bu sene benim için çok başkaydı. Sorumluluklarımla beraber kendimden emin adımlarla kendimi çok daha güçlü hissettim. Çok güzel insanlar tanıdım. Ee, belki birilerine umut oldum. Çok mutluyum. Bundan sonraki yaşımda sağlık, huzur, mutluluk hepsi bizimle olsun. Sizleri çok seviyorum. Aşırı mutluyum.
Gözler doldu.
Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Biz çok güzel bir aileyiz. Destekleriniz için, güzel mesajlarınız için, her şey için çok teşekkür ederim. Aşırı mutluyum.
Ya ağlatacağım bizi vallahi.
Çok sağ olun.
Valla ben duygulandım.
Vallahi ben de çok duygulandım ama <laughs> ağlamayacağım çünkü siz bana en çok gülmeyi yakıştırıyorsunuz.
<laughs> Ben de. Çok güzel. Çok güzel.
Civcivimiz olarak.
Alkışlayın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gelin. <laughs>
Pastayı ne zaman yiyoruz?
Hepimize, hepimize.
E, dağılmadan fotoğraf alacağız. Kimse dağılmasın.
Gel buraya.
Civciv gel buraya. Nice güzel yaşların olsun. Hep böyle mutlu ol bana rağmen.
Hasan amca uzak dur.
Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte.
Tamam. Kudret babası.
Canım benim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdım. Gerçekten çok mutluyum.
E, herkes tamamsa fotoğrafa geçelim.
Hadi fotoğraf çekelim.
Kanal yediye de çok teşekkür ediyorum.
Sevda Hanım.
Böyle bir günde beni yalnız bırakmadınız.
İlter Bey buyurun. Hep beraber.
İyi ki varsınız siz de.
Ben şöyle ağamın yanına geçeyim.
Sizler de iyi ki varsınız. İyi ki doğdun.
Hocam siz, siz şöyle, siz şöyle gelin.
Hayır ya, bölmeyin, sonra derler ki ayırdı.
Hocam.
Hocam siz de böyle gelin. Hep beraber.
Evet. Erol abi, Yılmaz abi biraz daha geriye doğru gidersen şöyle. Evet, birbirinizi kapatmadan. Evet, böyle iyi. Bozmayın. Bir tane daha alıyorum. Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni gerçekten. İyi ki varsınız.
Layıksın çünkü.
Aman.
<laughs> O zaman bir oyun havası falan diyormuşum.
O zaman müzik.
O zaman.
Müzik. Ankara'nın bağlarına diktim diktim yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ya sarhoş duruyoruz. Hocam Ankaralı olarak gelmeniz lazım. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum.
Hocam fanlarımız bekliyor hocam.
Erik dalı
Canımız hocam.
erik dalı
Amanın basmaya gelmez, amanın basmaya gelmez. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel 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 hadi. Vay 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 gel yandım. Dile gel de sana gel. Leylim, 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 leylim. Dile gel de sana gel. Leylim, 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 leylim. Ayrı bostan ayrı, olamam Ayrı, ayrı bostan ayrı, olamam dosttan ayrı. İnsanoğlu yaşar vay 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 vay. Nefesten ayrı, leyli, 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 leyli. Kalsa nefesten ayrı, leyli, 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 leyli. Eller!
Bir şey rica edebilir miyim? Bütün kamera arkasını gösterebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki.
Lütfen. Bravo! Ekip, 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 ekip.
Arkadaşlar canlı yayınımızı burada bitiriyoruz. Son, son kez bir şey söylemek ister misiniz hayranlarımıza? <laughs> Bugün çok beklediler.
Bizi izlemeye devam edin.
Güzel yüreğinizden öpüyoruz. Çok teşekkür ederim. Birlikte nice güzel yaşlarımıza.
Görüşmek üzere.